Siz de eğer benim gibi doğallıktan yanaysanız, beyaz saçlarınız varsa, dökülen saçlarınız varsa, yerine yenisini getirmek istiyorsanız bu patates tarifini arkadaşlar haftada bir defa yapın, taze taze yapın ama haftada 3 defa da saçınıza kullanın. Saçınızdaki dökülmeyi durduramıyorsanız, saçlarınızda matlık varsa, saç köklerinizde açıklık varsa, dökülmüş de yerine gelmiyorsa size bir tavsiyem olacak arkadaşlar. Siz de benim gibi doğallıktan yanaysanız, dökülen saçlarınızı tekrar yerine getirmek istiyorsanız patates suyuyla saçlarımıza çok güzel bir doğal maske yapacağız. Güzel bir süzüyoruz. Patatesimizi süzmek için tortusundan tamamen ayıracağız. Çünkü spreyli bir şişede sıkacağımız için ben şöyle bir bez kullanacağım arkadaşlar. Patatesimizi süzmek için tülbentten de süzebilirsiniz veya ince çoraplarla da süzebilirsiniz. Öyle de tamamen tortusuz süzebiliriz. Kendiliğinden suyu çıktı bile. Başta da demiştim, rendenin en ince tarafıyla süzdüğümüz zaman daha fazla suyu elde edebiliriz patateslerimizin ve o zaman da daha çok patates kullanmamış oluruz. Evet, bu su bizim için yeterli. Patates suyumuzu hazırladıktan sonra şimdi diğer malzememizi de hazırlıyorum. Bu bardaktaki de arkadaşlar 10-15 kadar karanfili ben sıcak suda ıslattım ama kaynatmadım. Şöyle tekrar bir karıştırıyorum. Karanfil suyunu da patates suyumuzun içine ekliyoruz. Saçlarımıza daha çabuk, daha kolay uygulayabilmek için böyle bir fısfıslı, püskürtmeli bir şişe kullanacağım. Şişeye suyu kolayca aktarabilmek için küçük bir foni kullanıyorum. Bu kalan artan suyumuzu da yine kapalı bir şişeye koyup dolapta muhafaza edeceğim. Kapağını da kapatıyorum.
Evet. Kapattık. Şimdi kullanım şekline de gelince bu hazırladığımız spreyi arkadaşlar saçlarımızı yıkadıktan sonra ve aynı zamanda saçınızın ucunda kırıklar varsa kırıkları onaracak, saçlarınızdaki matlığı giderip parlak ışıl ışıl da bir saça sahip olacaksınız arkadaşlar. Bu patates suyunun kürü oldukça saç için çok çok önemli, çok da faydalı. Şimdi bu patates karanfil spreyini saç diplerimize sıktık. Ne kadar kalmalı? Saçımıza sıktıktan sonra en az 2-3 saat kalabilmeli arkadaşlar. Temiz saçın dibine sıktıktan sonra 2-3 saat bekletin. İsterseniz ki saç diplerinizde kalsın ve saç uçlarına da sıkabilirsiniz. Hiçbir zarar. Hem dökülen saçlarınız yerine geri gelecek hem de beyaz saçlardan zamanla kurtulmuş olacaksınız. Tabii ki hiçbir tarif, hiçbir kür, hiçbir boya, hiçbir doğal olsun, kozmetik olsun arkadaşlar, hiçbir şekilde 1, 2 veya 3, 5 kullanmaya beyaz saçlar yerine gelmez, dökülen saçlar da yerine gelmez. Bu tarifimi yapıp denedikten sonra bana dönüş yapan arkadaşları yorumlarını ve cevaplarını bekliyorum. Çünkü ben de saçımda yapıp uzun sürede kullandığım bir tarif arkadaşlar. Size bu güveni de verebiliyorum. Uzun süre saç dökülmesi bende de olmuştu arkadaşlar.